Çok değerli arkadaşlar, bütün bu yaptıklarımıza bakacak olursanız, biz aslında az önce de ifade ettiğim, birçok kez de tekrar ettim, modern dünyayla yarışacak bir Türkiye için modern dünyanın uygulamalarında göz önüne alarak kendisine uygun bir program uyguluyoruz. Taklit etmiyoruz. Benchmarking yapıyoruz belki ama yaptığımız her şey kendi şartlarımızı, kendi problemlerimizi göz önüne alarak, kendi kaynaklarımızı tahsis ederek buna uygun bir strateji ve politika izleme yoludur. Çok değerli arkadaşlar, şimdi bir başka konuya da değinmek istiyorum. Ben Eğitim Bakanı olduktan sonra kiminle karşılaştıysam, ister öğretmen, ister veli, ister öğrenci, ister eğitim uzmanı, ister medyadan herhangi birisi, hepsi bana eğitimin niteliğinin üzerinde çalışmam gerektiğini söylediler. Doğru. Ancak gördüğüm bir gerçek var. Neredeyse bu tavsiyeyi yapan insan kadar eğitimin niteliği konusunda farklı anlayış ve görüş var. Hatta biraz daha ileri gideyim. Eğitimin niteliğine dair bu ülkede yapılan tanımlama, bir konsensüs, bir ortak fikir bile yok. Herkes kendince bir eğitim niteliği tarif ediyor ve herkes yine bunun gerçekleşmesini istiyor. Herkes kendince bir eğitim sistemi tahayyül ediyor. Herkes bunun gerçekleşmesini bekliyor. Böyle bir şey olamaz. Biz %100 herkesin gönlünü kazanamamış olsak bile büyük bir çoğunluğun üzerinde ortak fikre vardığı, sağduyuyla uygun gördüğü bir sistemi tabii yerleştireceğiz ve tanımlamayı yapacağız. Ve niteliğin aslında şartlarına az önce vizyonu belirleyen temel stratejik hedefleri tanımlarken söylemiştim. Ama bunun yanında biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak şimdi bir eğitim kalite çerçevesi çalışması yürütüyoruz. O çalışma bittikten sonra tüm bakanlığımız dahil olmak üzere tüm okullarımızda da bu eğitim kalite çerçevesini uygulamaya koyacağız. Ve böylece Milli Eğitim Bakanlığı hakikaten eğitim kalitesi üzerine bir uygulamaya geçmiş olacak. Bunu yaparken yine Avrupa Birliği yeterlilik çerçevesiyle uyumlu olarak da tanzim edeceğiz. Böylece yine Avrupa Birliği'nde de çocuklarımızın sahip olduğu bilgi ve yetenekler ve yine sahip olduğu belge ve diplomalar geçerli hale gelecek.
Ve nihayet <clears throat> bütün bunları yapabilmek için bizim sizlere ihtiyacımız var. Sizlerin bu konuda ne kadar kilit bir role sahip olduğunu ve bu rolü başarıyla yerine getirmeniz halinde başaracağınızı ifade etmek istiyorum. Yukarıda az önce misyonla ilgili konuları tartışırken ifade ettim aslında. Ama tekrarlamak da istiyorum. Çok değerli arkadaşlar, bu ülke en saygın meslek olarak öğretmenlik mesleğini bilir. Biz anne ve babamızın dışında sadece öğretmenlerimizin elini öpmeyi ancak saygınlık olarak görürüz. Başkalarının elini öperseniz bu yağcılığa girer. Ama öğretmenin elini öpecek olursanız saygınlık ve ana baba yerine geçen bir itibar ifade eder. Çok sevgili öğretmenler, aslında öğretmenlik bu şekilde tanımlamayı hak eden bir meslektir. Ama onun saygınlık ve onuru korumak yine öğretmenlere düşen bir uygulamadır. Bütün bunlar bizde eğer bir öğretmen olarak toplum içerisinde bunu koruyacak bir saygınlık içinde olmazsak, çocuklarımıza sevgi ve şefkatle muamele etmezsek, çocuklarımız kadar anne ve babalarını da yetiştirecek bir tavır içerisinde olmazsak ve herkese örnek olacak bir yapı içerisinde, sabır içerisinde bulunmazsak, o zaman bu öğretmenlik mesleğinin saygınlığını korumuş olamayız. Bu açıdan bakıldığında ben sizlerin her birisinin bu hem saygınlığı koruyacağını, koruduğunu hem de bundan sonraki değişimlerde başarılı olacak her türlü tedbiri alacağınızı ve fedakarlığı yapacağınızı biliyorum ve inanıyorum. Çok değerli arkadaşlar, şimdi sizinle doğrudan doğruya öğretmenlik mesleğiyle ilgili konular hakkında neler düşünüyorum? Sizler bir bir tek tek şahıslarınız hakkında ne düşünüyorum? Sorunlarınız hakkında neler yapmayı arzu ediyorum, paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu açık kalplilikle, geniş bir yüreklilikle paylaşmak istiyorum. Daha bugün sabah bile karşılaştığım bütün arkadaşlarım öğretmenlik mesleğine ve öğretmenlerimizin gönlüne yönelik şeyler söyleyin Sayın Bakanım diye bana ısrar ettiler. Kiminle karşılaşsam, özellikle sendikalarla karşılaşsam, öğretmenlik mesleğinin itibarını koruyacak laflar etmem gerektiğini, öğretmenlerin gönlünü almam gerektiğini söylüyorlar. Aslında hepsine tek tek şunu soruyorum her dediklerinde. Peki ben ne söylersem öğretmenimizin gönlünü almış, kazanmış olurum. Sizin her birinizin gönlünü kazanmak benim için büyük bir şeref olurdu. Ama acaba öğretmenin gönlünü kazanmak için ne yapmam lazım diye sorduğumda, Arkadaşlarımla benim çok ciddi bir bakış açımız farklılığı var. Sendikalarla benim ciddi bir farklı bakış açısı söz konusu. Toplumdaki insanlarla, belki de sizlerle benim aramda bir farklı bakış açısı söz konusu. Hep şunu hissediyorum. Hamaset yapmamı istiyorlar. Şunu söylememi bekliyorlar. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Sizlerin maaşlarının arttırılması için bütün gücümle çalışacağım. Konuştum Maliye Bakanlığı'yla, hükümette gündeme getirdim, tartışma mevzu yaptım. Maaşlarınıza bu kadar zam geliyor. Şu kadar öğretmen alacağız. 150 bin öğretmen de ne ki? Dışarıda bekleyen 300 bin öğretmeni alıp kadromuza dahil edeceğiz. Arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. Hayatta hiç hamaset yapmadım. Bugüne kadar yapmayı da beceremedim zaten istesem de. Ve böyle bir şey yapmak istemiyorum. Asla size gerçekleşmeyecek bir vaatte, siyasi bir söylemde, velev ki o hoşunuza gidecek bile olsa yapmak istemiyorum ve yapmayacağım. Ama öğretmenlik mesleği ise söz konusu olan, ama öğretmenlerimizin yaptığı işte mutlu olmasıysa, işini severek yapmasını sağlamaksa, bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağım. Peki size bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar hamaset yapanlar ne kazandırdılar öğretmene ve öğretmenlik mesleğine? Sadece size sormuyorum. Bana bütün bu tavsiyeyi yapan insanlara da soruyorum. Belki bu zamana kadar pek çok bakanınız geldi size hamasetle gönlünüzü alacak laflar etti. Duygunuzu kabarttı. Onlara büyük alkışlar yaptınız. Varın bana alkış yapmayın. Ama ben geldim bu bakanlıkta ilk yaptığım şey öğretmenlik mesleğiyle ilgili çalıştay düzenlemekti. Ve ulusal öğretmen stratejisi geliştirmek üzere ilk defa bu ülkede öğretmen meselesini ulusal düzeye taşımayı, Türkiye'nin bütün konuyla ilgili uzmanlarını öğretmen mesleğinin geliştirilmesiyle ilgili konularda düşünmeyi ve nihayet hükümet nezdinde bu meseleyi tartışma meselesi haline getirmeyi düşünmüş bir insanın acaba öğretmene ve öğretmenlik mesleğine verdiği değer değilse bu, o anlama gelmezse hangi anlama gelir merak ediyorum. Lütfen okuma şeklinizi değiştirin. Bunu sadece size değil, kendi personelime de söylüyorum. Burada şimdi hepsi beraber oturuyorlar, siz göremiyorsunuz. Okuma şeklinizi değiştirin. Olaylarla sözleri ayırın. Ben sosyal psikoloji okumuş, o alanda doktora yapmış bir insanım. 30 yıldan fazla da eğitim yaptım. Binlerce, on binlerce öğrencim oldu. Her gittiğim ilde onlar şimdi beni karşılıyor ve taltif ediyorlar. İnanılmaz mutluluk duyuyorum. Öğrenci psikolojisini bilirim. Öğretmen psikolojisini de bilirim. Ama sosyal psikolojide şunu da bilirim. Bir iletişimde aslında sözlü mesajlar %30 etkiliyken %70 oranında sözsüz mesajlar etkilidir. Bunu okuyamıyorsa arkadaşlar diyecek bir şeyim yok. Ama sizlerin okuduğunu biliyorum ben. Sendikaların bütün olumsuz propagandalarına rağmen gittiğim her yerde öğretmenlerimizin bana gösterdiği ilgi, sıcaklık ve Beni destekleyen cümleleri benim için gerçekten güç kaynağı oluyor. Şimdi biraz sonra sendikaların bu meseleyi niçin yaptıklarını da ayrıntısıyla ve bütün samimiyetimle ifade edeceğim. Ama şunu söylüyorum. Ulusal öğretmen çalıştayı ve stratejisiyle ilgili çalışmalar doğrudan doğruya sizin kendi mesleğiniz, mesleki hayatınız, onun gelişimi ve yaptığınız işi severek ve tatmin duyarak yapmanız için yapılan bir hazırlık. Ben şunu vaat ediyorum size. Hamaset yapmayacağım. Güzel sözlerle duygularınızı kabartıp, umutlarınızı teşvik edip, daha sonra da onları boşa çıkaran bir tavır içerisinde olmayacağım. Daha analitik çalışacağım, daha sistemik problemler üzerinde yoğunlaşacağım ve uzun vadede sorunların çözecek bir düzenleme yapacağım. Bugün siz isterseniz bana gönlünüzü vermeyebilirsiniz. Ama 10 yıl sonra, 20 yıl sonra insanlar geriye dönüp baktıklarında öğretmenlik mesleğinin gelişimi ve mesleki kariyer planlamasıyla ilgili kim ne yaptı dediklerinde beni görecekler, ben buna inanıyorum. Siz de o zaman göreceksiniz. Ama o zaman belki ben olmayacağım. Bir başka bakanınız olacak. Size tavsiyem sözsüz mesajlara daha çok dikkat edin. Yapılan faaliyetlerin arka planını ve anlamını okumaya çalışın. O zaman zaten farklı bir Milli Eğitim Bakanlığı olacağız biz. Çok değerli arkadaşlar, lütfen mesleğinizi profesyonelce yapın. Bundan neyi kastediyorum? Şimdi bakınız, şu anda her cuma gün yaklaşık 247 bin öğretmen gösteri yapıyor ve bizden öğretmen olmak için talepte bulunuyor. Keşke imkanımız olsa alabilsek hepsini. Ama bu ülke gerçekleri bunu taşıyamaz durumda. Nitekim ben yine de onlara açık kalplilikle başka şeyler tavsiye etmiştim. Yine o tavsiyem üzerine de bir dünya eleştiri aldım. Ama gerçeği görmek, gerçek üzerine analiz yapmak sizce bu kadar mı yanlış bu ülkede? Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Ben gerçeklerin görülmesinin ve sorunun fark edilmesinin, sorunu çözmenin ilk adımı olduğu kanaatindeyim. Gerçeği örtbas ederseniz, görmezseniz, karşınızda durduğu halde görmezden gelirseniz, o zaman sorunu nasıl çözeceksiniz? Başkalarının, benim bazen eleştirel bir yaklaşımda bulunmam, başkaları tarafından eleştiriliyor. Niye böyle yapıyor kendi kurumuna yönelik diye. Halbuki ben orada bir eleştiri niyetiyle söylemiyorum. Bir durum tespiti yapıyor ve bu durum tespitinde bir sorunu kabul ediyorum. Bu şu anlama geliyor. Ben o sorunu gördüm ve o sorunu kabul ettim ve çözmek de istiyorum. Bu irade beyanı anlamına geliyor. Şimdi bu meslek üzerinden bakıldığında öğretmenlerimizin mesleğinin profesyonelce yerine getirmeleri konusunda birkaç hususu çizmek istiyorum. Çok değerli arkadaşlar. Önce şunu mutlaka başarmalıyız. Bunu okul yöneticilerine de söyledim.
Biz ilk günü ilk dersten son günü son derse kadar hiç aksatmadan eğitimimizi yapmalıyız. Karşımızdaki öğrenci sayısı ne olursa olsun, bazen bir öğrenci bile belki bir ülkeyi kurtaracakmışçasına eğitimimizi yapmaya ve kendimizi onun için feda etmeye hazırız. Hazır olmalıyız. Çünkü biz bunun için öğretmen olduk. Öğretmen olur olmaz hemen bulunduğumuz yerden başka yere gitmeyi, efendim önümüzdeki duran çocukları terk edip başka bir alanda, başka bir yerde, ailemizin en yakın olduğu yerde öğretmen olmayı belki hepimiz isteyebiliriz. Ama haklı mıyız diye sormalıyız kendimize. Orada herhangi bir eğitim başladıktan sonra bir öğretmenimizin başka biriyle taşınması orada en az 30 tane çocuğumuzu öğretmensiz bırakıyor aylarca. Buna hiç kimsenin hakkı yok diye düşünüyorum ben. Öğretmenlik Milli Eğitim camiası içerisinde eğitim hizmeti veren alandır. Biz hizmet veren bir kurumuz ve bütün kararlarımızı, odaklarımızı bundan sonra hizmeti veren üzerinden değil, yani devlet ve devlet memuru üzerinden değil, hizmeti alan üzerinden yapmalıyız. Paradigma değişiminden, vatandaş odaklı yönetimden bahsettim size ben. Öyle oradaki 30 çocuğun alacağı eğitim benim için öğretmenimin 4 ay sonra ailesiyle bir araya gelmesinden daha önemlidir. Acaba öğretmenimiz 4 ay daha sabırlı olsa veya hadi bilemediniz en geç her Ağustos ayında, çünkü eş durumundan, sağlıktan ve güvenlikten dolayı atama yapacağız. Bir yıl boyunca beklese sonra gitse onun kaybedeceği çok şey yok ama her biri bir yıldız gibi, deniz yıldızı gibi, deniz anası gibi sahile vurmuş o çocukların her birisinin kurtarılması aslında orada öğretmenimizin kalmasına bağlı. Şimdi geçtiğimiz günlerde özellikle YGS sınavından sonra 50 bin kişi sıfır çekti diye haberler çıktığında ben utandım. Kaç gün başım önde gezdim ve doğrusu hiç demeç vermedim kimseye, olumlu veya olumsuz. Ama gazetelerden bir tanesinde 50 bin kişiden birisi olan o sıfır çeken öğrencilerden bir Şırnaklı çocuk niçin sıfır çektin sorusuna diyordu ki 5 yılda 7 öğretmen değiştirdim. Daha ne olabilirdi ki benden, ne bekleyebilirdiniz dedi. Eğer bu bütün ülkedeki öğretmenlerin yüreğini yakmadıysa, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yüreğini yakmadıysa, sendikacının yüreğini yakmadıysa ben söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum bu eğitim camiasında çalışanlar olarak. Bu ailenin ferdi olmayı hak etmemiş demektir onlar. Bu açıdan net bir şey söylüyorum. Öğretmenimiz ilk günden son gün son derse kadar dersini vermeli. O sınıftaki çocuğa sahip çıkmalı ve onun için çaba sarf etmeli. Sonra da yeri ve zamanı geldiğinde kendi hakları için müracaat etmeli.